Yani bir kız için en yakın arkadaşını satar mısın sen Eray? Bir kız ve bir erkek arkadaşça çıkıp kahve içemiyor mu kardeşim bu ülkede?
Abi bak o şeyde olur. Ortak arkadaş da olur o.
Ortak arkadaşsa olur da normal o zaman kızın çocuğu tanıştırması lazım arkadaşlarıyla hepsini.
Evet. Heh, evet tabii ki de.
Ama çocuk hep tüm kız arkadaşlarıyla kızı tanıştırır mı? Tanıştırmaz. Yavşak yavşak çünkü.
Abi kahve içemez ya, yok.
Yani o DM
İçemez diyor ya.
İçmem.
düşünmüyorum.
İçer diyor.
İçmem ama yok abi.
Gökçe içer diyor. Özlem içemez diyor.
İçer oğlum. O kadar da
Aynen baş başa.
Baran içemez.
mağarada yaşamayın la.
Baş başa olmaz abi, yok.
Astronomik adam yok amına. Baş başa olmaz mı?
Baş başa zor bu arada.
Ya nasıl olamaz ya?
Zor bu arada.
Bir sürü
Gel abi.
Olmaz abi.
arkadaşım var. Gidiyorum kahve içiyorum, bira içiyorum. Gece eğlenmeye çıkıyoruz. Her şeyin sonunda bir şey yaşanmak zorunda değil ki. Arkadaşsın yani.
Abi kişiden kişiye göre değişir, anladın mı?
Süperim astronomik kim? Sen nasılsın? Bu ne Baran? Niye içemesin? Değil mi? Niye içemesin? Gökçe ben de onu soruyorum. O gün yanımızda oturan bizimle beraber if sokakta olan hanımefendi bizim masamızdan kalktı ve gitti bir yere. Nereye gitti?
Abi.
Erkek arkadaşının yanına.
Söyle.
A. Erkek arkadaşın yanına. Ne? B.
Maçından böyle.
Chat ile sohbet. Kızların erkek kankası olur mu? Bak bunu da çekmişiz yapmışız. B. Normal kız arkadaşının yanına. C. Normal erkek arkadaşının yanına. Normal erkek. Arkadaşların çoğul deme, bana bir şey söyle. Çünkü ben kendimi ifade ederken zorlanıyorum. Bak bana şimdi Spotify'dan şarkı açtırmayın. Derbeder olursunuz, ağlarsınız. Normal erkek.
Reklam yok.
Hiçbir kızın normal erkek arkadaşı olamaz bir kere. Onu geç. Beni kandırmayın.
Ama abi.
Olamazmış. Doğru demişim. Doğru. Ya az önce doğru yalan söyledim size hep.
<scoffs>
Doğru söylemişim buradan. Normal erkek ha.
Aynen.
Nasıl oluyor ya? Olamaz senin de. Olamaz. Peki size soruyorum. Cidden bak. Bir kızın gerçekten normal bir erkek arkadaşı olabilir mi? Bir yazsanıza.
Abi bu arkadaş 10 günlük de olabilir, 5 senelik de olabilir.
Abi benim ablamın çok fazla...
Yani abi.
Hoşubacım hoş geldin. İzledik video.
Ben gidip de yani şimdi bir şurada 10 gün önce tanıştığım bir çocukla göndermem dışarı. Ha, olur 5 yıldır, 6 yıldır önceden çok eski arkadaşlar da olur, sorun yok.
Yani. Aynen.
Erkeklerin kız kankası olmaz.
Senden öncedir yani.
Erkeklerin kız kankası olur ama kızların erkek kankası olmaz. Allah Allah.
O ne demek lan?
Al işte geldi feministlik.
Ne alakası var?
Ne alaka?
Seksist pezevenk.
<laughs>
Eray.
<laughs>
Seksist.
<laughs> Harbi pezevenk şu an Eray. Sude nerede ya? Şunu Sude'ye şikayet edelim.
İbne buradaysa çeksenize sesi abi.
Çekeceğim dur abi hemen.
Eray gel amına. Gel burada konuş. Gel buna konuş.
Gel gel konuş. Konuş abi.
Gel buna konuş.
Yazdığın şeyi konuş.
Şimdi Eraycığım.
Evet.
Senin yakın bir kız arkadaşın var.
Doğru.
Onunla bu gece çıkıp içeceksin. Okey mi?
Tamam.
Çıkabilirsin değil mi?
Evet.
Ama kız da Baran'ın kız arkadaşı.
Ne?
Tamam.
Tamam mı?
Kız arkadaş normal arkadaşlar.
Baran'ın kız arkadaşı.
Tamam.
Kız gerçek sevgilisi amına koyayım.
Baran benim yakın. Baran da benim arkadaşım ama değil mi?
Şu anki ilişkinizi düşünün. Şu anki nasılsa aranızdaki ilişki.
Tamam, Baran'la şu an babasını da sevmem, kendisini de sevmem.
<laughs>
Tamam. Baran da diyor ki vay amına koyayım diyor. Böyle iş mi olur? Baran da senin kız arkadaşın yazıyor. Gel bu gece içelim diyor. Tamam.
Tamam.
Olur mu? Kabul mü ikinizinki? Bir sana soruyorum, bir ona soruyorum.
Şimdi Baran'la Abi şimdi burada ihtimaller var.
Hayır. Olamaz.
Burada istisnalar var. Bunları da detayları sormak istiyorum.
Bir dakika dur bir dakika.
<chuckles>
Detayları, istisnaları sormak istiyorum.
Bir dakika bir dakika. Abone geldi, duymuyorum.
Oy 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 bir yıl.
Neslicim birinci yılımız kutlu olsun. Kardeşim benim. En sevdiğim yakın arkadaşım Neslim. Olur kızların erkek kankası benim evet. Devam.
Soruyorum. İstisnaları soruyorum.
Arkadaş olur ama sanırım sadece stop şurada.
Birincisi Baran'la ben çok yakın arkadaşız. Bu okey.
Beraber tatile de gitmezsin ya.
Evet.
Baran benim kız arkadaşımı ne kadar tanıyor? Ben Baran'ın kız arkadaşını ne kadar tanıyorum?
Evet.
Şimdi şöyle yani yakın arkadaşsınız kızlarla ikiniz de.
Baran da benim kız arkadaşım yakın arkadaş.
Normalde şöyle bak.
Normal.
Baran'ın yakın kız arkadaşı var, tamam mı? Senin de yakın bir kız arkadaşın var.
Abi Baran üzerinden çok yanlış. Yalnız Baran çok yanlış.
Sonra ikinizin yakın kız arkadaş... Dur oğlum, ikinizin yakın kız arkadaşlarından Baran kızı görünce hal yani normal. Baran gördü. Of dedi, kankam bana şunu ayarlasana dedi. Sen de gittin <laughs> sen de onu ona ayarladın.
Ya ya.
Sonra sen de dedi ki of kanki sen de of kız arkadaşın nasıl güzelmiş dedi. Onu da bana ayarla dedin. Sonra şey yaptı. Sen de onu ona ayarlamış oldun. İkiniz ikinizin yakın arkadaşlarınızla sevgili oldunuz. Öyle.
Tamam. Abi olur. Gidilip içilir yani.
Bu nasıl senaryo amına koyayım?
Yakın, çünkü ben onun kız arkadaşıyla yakın arkadaşım o benim.
Aşk-ı Memnu'ya döndü.
Hayır bu arada kanka eğer yakın arkadaşsa zaten bak benim kafamdaki şey şu. Bir erkek yakın arkadaş olarak gördüğü kıza hiçbir zaman yürümez.
Bu sahne İB siteden tanıdık geliyor.
Benim felsefem bu. Ben öyleyim. Ben eğer yakın arkadaşım kardeşim olarak görüyorsam ben o kıza yürümem.
<chuckles>
Ya bu benim felsefem. Diğer erkekleri bilmiyorum. Yürüyenler vardır. En yakın arkadaşıyla mutlu olmak isteyenler de var.
Hı hı.
Ama Baran buradaki çok yanlış bir örnekti. Baran nefes alan dişi sineğe bakan bir çocuk.
Ay.
<laughs>
Yani
Adam oyundaki karaktere yürüyor ya.
Biliyor biliyor.
ben Baran'ın sevgilisine yani benim bacıma yürümem diyorsun. Baran sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
<unintelligible>
Bana fark etmez diyormuş.
<laughs> Oğlum yaşamaya gerek mi var?
<chuckles>
Zaten yaşanmamış şeyleri konuşuyoruz burada.
<laughs>
Oğlum hayal ürünü bunların hepsi.
Ya ben izin vermem ya.
İzin vermez misin?
Tamam abi şöyle düşünelim.
Baran'ın
Örnek üzerinden gidiyorum. Hadi bakalım. Mesela diyelim ki ben Sude ile kanka çıkmaya başladım. Sude benim sevgilim. Baran'la da tanıştı o gün orada. Arkadaşlar.
Hı.
Evet.
Baran'ın da sevgilisi olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Tamam.
Baran Sude ile içmeye gidebilir. Ben de Baran'ınkiyle gidebilirim. Çünkü sonuç olarak arkadaş olacağız yani.
Olabilir.
Birincisi ben Baran'a güvenmesem bile kendi kız arkadaşıma güveniyorum.
Aa.
Bu bir. İkincisi ben kendimden emin bir insanım. Ben kimseye eğer sevgilim varsa sadık olup başka bir kıza bakmayacağıma karşı sadık bir insanım. Bundan eminim.
Al Neslim.
adam. Yalnız Baran da
Arkadaşlar kalbi bir dakika. Arkadaşlar kalbi güzel. Harbi erkek ananı amı ya. Okuyun siz, okumayacağım.
<chuckles> Arkadaşlar kaldı güzel.
<laughs>
arkadaşlar kalbi güzel, harbi erkekse arkadaş olur fakat çoğu erkek yürümek için yazıyor.
Hadi herkese.
Yani dikkatli olmak lazım. Gerekirse sevgilimle de dost olsun benim arkadaşım.
Demiş.
Noktayı koydu gitti kız işte.
Evet, aynen.
Bak bu işte.
Ben de Nesli ablaya katılıyorum bu konuda. Ben sevgilim olduğu zaman eğer bir yakın arkadaşımla içmeye çıkacak olsam bile bu kişi eğer kızsa ben onları önce tanıştırırım.
Nesi teyze.
Hmm.
Hani bana güvense bile kız arkadaşım benim yakın arkadaşımı tanımadığı için ona güvenmeyebilir.
Hı hı.
Ama bu güveni kazanmak için onu tanıştırmak isterim. Mesela örnek üzerinden yine gidiyorum. Sude ile o gün hepiniz tanıştınız.
Evet.
Ben Sude'ye güveniyorum.
Evet.
Hı hı.
Ama Sude, İren diye benim çok yakın bir arkadaşım var üniversiteden. İren'e güvenmiyor. Hani biz İren'le içmeye gidecek olsak İren'i tanımıyor, etmiyor. Bana güvense bile kızları erkekler de erkekleri çok iyi bilen varlıklar. Kendi neslimizi, kendi şeyimizi, türümüzü çok iyi biliyoruz. Bu yüzden güvenmeyebilir veyahut da içmene gitmek istemiyorum diyebilir.
Anladım.
Ben de bu durumda ne yaparım? İren'le onu tanıştırırım. Arkadaşlığımızı görür, şey yapar.
Hı hı. Peki
Yani.
Ya konu tamamen güvenle bitiyor.
tanıştırdığında gene İren mi?
İren, aha. Neyle?
Nasıl isim amına koyayım?
Niğde.
Neyse.
Ben <laughs>
İren sana yürüse böyle hafiften böyle omzuna dokunsa böyle minik hareketler falan.
abi kendimi geri çekerim. Kendimi geri çekerim.
Kız ondan tilt oldu ama bir hareket yaptı. Kızlar böyle ya ufak bir şey görsün. Mesela gülüyorsunuz orada ortamdasınız üçünüz. Gülerken İren senin eline <laughs> yaptı. <laughs> Ay Eray yaptı. Kız onu görünce fıttırır amına koyayım böyle. Şekli değişir.
Abi ben kendi elimi geri çekerim bu arada.
Çekersin de ama kız bir kere gördü onu.
Peki kızı sevmezse ve güvenmezse yine de gidilir mi?
Psikopat bunlar. 8 sene sonra der ki İren senin elini tutmuş diyor. Oh oh o İren der böyle.
Abi bunu kızlar yapar bu arada. Unutmazlar. Kızlar çok zeki ve bilgili varlıklar.
Yaparlar.
Saygım çok sonsuz. Kızlar unutmaz kendilerine yapılan bir hatayı. Arzu'mun de yazdığı bir şey var. Peki kızı sevmezse ve güvenmezse yine de gidilir mi? Hayır, ben saygı ve güven duyarım sevgilime. Eğer bana gitme derse gitmem. Ben sözünü çiğnemem asla.
Yani bir kız eğer erkek
Hayır gideceğim, sen bana
Yani bir
için gidiyorsa gitmez.
karışamazsın demem yani.
kız için en yakın arkadaşını satar mısın sen Eray?
Abi bir kız için en yakın arkadaşım. Çok güzel bir soru. Satmam ama orta yolu bulurum.
Orta yol yok.
Abi
Kız dedi ki ya dedi Baran dedi ya ben dedi.
Baran'la mı koyayım? <laughs>
Senin amına koyayım lan.
<laughs>
Vay amına koyayım.
Baran bir tane kız geldi dedi ki bundan sonra Serkan Atılgan'ı izlemeyeceksin.
Evet.
Serkan abini bırakıyorsun geliyorsun bu gece sana dedi. <clears throat>
Güm güm güm.
E Baran'ım?
Serkan abi.
Yani böyle bir teklif geldi.
Ne?
Serkan abi.
Böyle bir teklif geldi.
Yani evet.
Efendim?
Abi onu bunu bırakın da. Aşk eski bir yalan, Adem'le havadan kalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan. Bir çiçek hatırlanan yılların ardından.
Aşk eski bir yalan, Adem'le havadan kalan aşk eski bir yalan. Hayatıma dolan bir ses, bir bakış bazen o kalbime akan bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Ve kadın yaratıldı. Bütün erkekler ona kandı. Hep gururun ardından baktı. Yine de gönüllerde yaşadı. Göçmen kuşlarını kıskandı. Diyar diyar dolaştı. Yine de unutulmadı. Unutulmadı. Aşk eski bir yalan, Adem'le havadan kalan aşk eski bir yalan. Hayatıma dolan bir ses, bir bakış bazen o kalbime akan bir çiçek hatırlanan yılların ardından.
Bravo.
Ağzına sağlık biraderim.
Sesine sağlık. Güzel şey oldu, timing oldu ha. Bunu planlamadık bu
Aynen.
Teşekkür ederim.
arada. Bu derler ki işte babaannemin kurgu değil dediği video falan filan derler şimdi buna. Hep anlık gelişen şeyler bunlar.